Ben Ercan Bayır. iki bin on sekiz yılında Nuh Naci Yazgan Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldum. Çalışıyorum. iki bin on yedi yılında Macaristan Budapeşte'de Szent István Üniversitesi'nde Erasmus öğrencisi olarak eğitim aldım. Aslında üniversiteye başladığımdan beri gitmek istiyordum ama çok imkanım olmamıştı ilk üç sene. Daha sonra üniversitenin panosunda ilanını görüp direkt gidip başvurdum. Açıkçası aşırı bir zorluk yaşadığımı söyleyemem. Okulum çoğu konuda bana yardımcı oldu. Ama sadece şunu hatırlıyorum. Macaristan'a gittiğimde oturma izni almak bayağı bir sıkıntı olmuştu. Çünkü, e, size verdikleri belge Macarca. Macarca bilmiyorum. Macaristan'ın, e, göçmen bürosuna gittiğinizde çoğu kişi Macarca konuşuyor. Onlarla da anlaşamıyorsunuz ve aşırı bir kalabalık var. Bu yüzden üç dört defa gidip geldiğimi hatırlıyorum. Bu yaşadığım sanırım en büyük zorluktu. Aslında çok fazla anım var çünkü yabancı bir ülkeye gidiyorsunuz. Gezebildiğim kadar çok yer gezip tanışabildiğim kadar çok insanla tanışmak istedim ve bu doğal olarak çok fazla anı biriktirdi. Ama unutamadığım bir anım var. Ee, oda arkadaşımın, daha doğrusu ev arkadaşımın gece yarısı gelip beni eve yanlış anahtarla kilitleyip daha sonra da beni uyandırıp ben seni kilitledim haberin olsun, yanlış anahtarla geri de açamıyorum demesi hala aklımda ve özellikle pencerede demirlerle kapalıydı. Bayağı zorluk çekmiştim o gün. Erasmus'un bana kazandırdığı en büyük şey dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir insanla iletişim kurabilme özgürlüğü. Çünkü buna mecbur kalıyorsunuz. Sokakta karşılaştığınız insan, ev arkadaşınız hepsi sizden yabancı, dilinizi bilmiyor ve bir şekilde bu insanlarla anlaşmak zorunda kalıyorsunuz ve bu iletişiminize gerçekten büyük bir katkı sağlıyor. Ve şu anda elimde tekrar imkan olsa ben kesinlikle Erasmus'a tekrar giderdim.